Öncelikle basın emekçilerine çok teşekkür ediyorum. Bugün Meclis Genel Kurulu'nda biraz sonra Sivas Demir Çelik'le ilgili vermiş olduğumuz, Cumhuriyet Halk Partisi olarak vermiş olduğumuz araştırma önergesi görüşülecek. Tabi bu araştırma önergesinin bana göre önemli, çok önemli olan bir tarafı şu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Sivas'a yapılan bu demir çelik fabrikası o zamanki şartlarda üç yüz altmış milyon dolar harcanarak Sivas ekonomisine ve Türkiye ekonomisine kazandırılan bu Sivas Demir Çelik Fabrikası'nın bugün geldiği nokta maalesef kapısına asma kilidi vurmuş. Çalışan işçi kardeşlerimiz ki onları temsilen burada elli civarında kardeşimiz gelmiş durumdalar. Sokağa terk edilmiş, içerideki yasal olarak alması gereken alacakları ödenmemiş ve çıkış verildikten sonra da yasal olarak yine alma, ödenmesi gereken kıdem tazminatları, ihbar öneli veya izin yardımı varsa bu tür hakların hiçbirisi de ödenmemiş ve sokağa terk edilmiş durumda arkadaşlarımız. Bu tabi olayın birinci boyutu. Olayın ikinci boyutu da şu. Sivas Demir Çelik Fabrikası'nın devlete olan borcu. Şöyle kısa bir anekdot paylaşalım. Sivas Demir Çelik Fabrikası bin dokuz yüz doksan sekiz yılında, beş Ocak doksan sekiz yılında özelleştirilirken dokuz nokta altı yüz doksan yani kabaca on milyon dolara özelleştirilmişti. Daha sonra Sivas iş adamlarının kurmuş olduğu, Sivaslı iş adamlarının kurmuş olduğu Sivyat A Ş'nin burayı çalıştıramaması nedeniyle farklı şekilde, o gelişme süreci çok uzun, çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Özelleştirme İdaresi'ne Kent Bank aracılığıyla geçtikten sonra da Erol Evcil grubuna yine yaklaşık aynı rakamlarla satışı yapılan bir tesis. Yani on milyon dolara devletin satmış olduğu bu tesisin bugün devlete olan vergi ve prim borçları altı yüz otuz milyon T L'yi geçmiş durumda. Ha bu rakam Sayın Sivas Valimizin açıkladığı resmi rakamdır. Yani dolar olarak baktığımızda on milyon dolara devletin özelleştirmiş olduğu bu Sivas Demir Çelik'in bugün devlete olan borcu iki yüz on milyon dolar. Belki daha fazla. Yani burada mağdur olan aynı zamanda devletimiz. Peki bunun çözümü nedir? İşte biz bugün meclise vermiş olduğumuz araştırma önergesiyle meclisin bu olaya el koymasını talep ediyoruz. Meclis oluşturacağı, kuracağı bir komisyonla bu Sivas Demir Çelik sorununu yerinde geniş şekilde inceleyip irdeledikten sonra meclise sunacağı raporla da çözümünü mecliste bulsun istiyoruz. Tabii hafızalarınızı biraz e, yoklarsanız grup başkan, grup toplantımızda Sayın Genel Başkanımızın şu elimdeki Sivas Demir Çelik Fabrikası ile ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nden oluşan beş kişilik komisyonla Sivas'a gidip hazırlayıp Sayın Genel Başkanımıza takdim ettiğimiz bu rapordan sonra grup konuşmasında Sayın Genel Başkanımız raporu incelediğini ve burada yapılması gereken tek bir tek şeyin olduğunu çözüm noktasında.
Hükümetin irade göstererek, göstererek Sivas Demir Çelik Fabrikası'na el koyması gerektiğini. Örneğini de verdi Sayın Genel Başkanımız. Adana'da Paktem firması diye bir firmanın aynı şekilde devletin tekrar el koyması sonucu kurtulduğunu o dönemde bahsetmiştim. Şimdi aynı şekilde burada da altı bin yüz seksen üç sayılı Amme Alacakları Kanunu gereği devletimiz buraya isterse yarın el koyabilir. Şimdi görüştüğümüzde İktidar Partisi milletvekilleri ve İktidar Partisi'ne mensup arkadaşlarımız şunları söylüyorlar. Efendim burada bir hukuki süreç var. Hukuki süreç sonuçlanmadığı için bizim burada yapacak bir şeyimiz yoktur. Arkadaşlar iki bin altı yılında açılan bir dava var. Davayı açan devlet. Davayı açma ve tedbir kararı koymasındaki gerekçeye de baktığımız zaman kara para aklamak suçundan diyor devlet. Yani on yıl önce devlet Erol Evcil'in Türkiye'deki bütün mal varlıklarına tedbir kararı koydurmuş kara para aklamak suçundan. on yıldır devam eden bir dava süreci var. Şimdi meclisteki araştırmanın davayı etkilemesinin bir hiçbir şekilde bir gerekçesi olamaz. Zaten meclisteki kurulacak olan komisyon bu davayı hiçbir şekilde karışmadan, davanın seyrine müdahale etmeden, davayla hiçbir ilgisi olmadan Sivas Demir Çelik sorununu araştırsın ve Sivas Demir Çelik sorunu araştırıldıktan sonra da tekrar söylüyorum, bunun çözüm yolunu Sayın Genel Başkanımızın bizlere işaret ettiği gibi çözüm yolunun bir an önce buranın devlete geçmesinde, devletin bir an önce buraya el koymasında olduğunu o raporu hazırlayan arkadaşlarımız da göreceklerdir. Buradan İktidar Partisi milletvekili arkadaşlarıma sizlerin aracılığıyla bir davette bulunuyorum. Bakın lütfen bu araştırma önergesini Cumhuriyet Halk Partisi verdi diyerek, Muhalefet Partisi verdi diyerek biz buna hayır diyeceğiz mantığını lütfen gütmeyin. Burada araştırma önergesi verirken çok net ve samimi olarak söylüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim hiçbir çıkarımız, hiçbir beklentimiz yoktur. Bizim çıkarımız devletin çıkarıdır. Bizim çıkarımız burada emek veren, alın terini sofrasına götüren, çoluğunun çocuğun nafakasını kazanan kardeşlerimizin çıkarıdır. Başka hiçbir çıkarımız yoktur. O nedenle sizden ricam, biz bu araştırma önergesine hayır diyelim diyerek peşin hükümlü hareket etmeyin. Gelin bugün bu araştırma önergesine evet deyin ve Sivas Demir Çelik sorununu hep birlikte çözelim. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Sendika Başkanımız da burada. Hak İş'e bağlı Çelik İş Sendikası'nın Sivas Şube Başkanı Mustafa Bey de burada. Bir şeyler söylemek isterse Sayın Başkanımız da Sivas'tan buraya kadar geldiler. Teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, buyurun. Sayın Başkanım da bir şeyler söylemek isterse buyursun.
Değerli basın mensupları, bugün burada oluşumuzun sebebini Sayın Milletvekilimiz Ali Bey açıkladı. Buradan C H P grubuna çok teşekkür ediyorum bizim sorunlarımızı dile getirdiği, meclise kadar taşıdığı için. Ee, Sayın Vekilimizin de destek istediği gibi biz de İktidar Partisi'nden bu Sivas Demir Çelik'in çözümü için, sorunların çözümü için bu araştırma komisyonuna destek vermelerini canı gönülden istiyoruz. Tabii Sivas'ımızda belli başlı fabrikalardan birisi Demir Çelik. Orada yedi yüz kişi istihdam sağlıyor. üç bin kişiye yakın insan oradan ekmek yiyor. Sivas küçük bir şehir. Sivas'a büyük katkısı olan bir işletme orası. Bugün fabrikamıza sahip çıkmak için, Sivas'a tekrar kazanması için fabrikamızın, Sivaslılara tekrar emek, emek ve iş, aş için kapanmaması için bu mücadeleyi veriyoruz. Buradan tekrar Sayın Vekilimize destekleri için çok teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ali Bey, bir soru sorabilir miyim?
Arkadaşlar soru varsa bu konuda soru alabiliriz. Buyurun efendim.
Şimdi ben asıl Mustafa Bey'e sormak istiyorum başkan.
Buyurun.
Hak İş A K P'ye yakın bir sendika.
Evet.
Siz A K P'ye gittiniz daha önce. Mesela Salim Uslu eski genel başkanı şu anda milletvekili.
Evet.
Ee, bundan önce de milletvekilleri vardı. Sivas'ta A K P'ye gittiniz mi? A K P milletvekilleriyle görüştünüz mü? Ankara'ya geldiniz, A K P ile görüştünüz mü? Ee, A K P araştırma önergesini desteklesin diyorsunuz. Desteklemezse ne yapacaksınız? Yani önce bir öz eleştiri yapmak lazım galiba.
Tabii ki. Şimdi biz yıllardır bu sorunu defalarca dile getirdik. Zaman zaman, dönem dönem AK Parti'ye Sivas milletvekilleri olsun, diğer Sivas İl Başkanı olsun bu sorunlarımızı getirdik. Ve diğer e, Sivas'a Başbakanımızın kongreye geldiği zaman oraya Başbakanımıza kadar gittik, sorunumuzu bizzat ilettik.
Davutoğlu'na mı?
Evet, Davut Davutoğlu'na. Şimdi Sayın Başbakanımız da bu konunun araştırılması için e, bakanlıktan birilerini belirledi. Enerji Bakanı, dönemin Enerji Bakanı ve Sivas Milletvekili, aynı zamanda Milli Savunma Bakanımız bu konuyu araştırdılar. Ve şu netice çıktı. Buranın şu anda yargıda olduğu için yargı sonuçlanmadan bir netice alınamayacağını, yani bir an evvel yargının sonuçlandıktan sonra çözüme ulaşacağını bize ifade ettiler. Ama ne yazık ki Türkiye'de yargı süreci çok yavaş ilerliyor. Sayın Vekilimizin de dediği gibi on yılı aşan bir zamandır bu yargı süreci devam ediyor. Kayyumlar var, denetim kayyumları var. Onlarla temasa geçtik. Bu mahkemenin kayyumları. Onların da ifadesi bize, mahkeme kısa zamanda neticelenmez. Yaklaşık Bir buçuk iki yıl içinde neticelenir ve ucu açık yine tekrar Yargıtay'a gitme ihtimalinin yüksek olduğunu bize ifade ettiler. Yani her kapıyı çaldık biz. Çelik İş Sendikası olarak, Hak İş Sendikası olarak gitmediğimiz merci kalmadı. Seçimlerden sonra sağ olsun Sayın Milletvekilimiz Ali Bey, bizim Sivas'ta yapmış olduğumuz emek mücadelesinde büyük katkıları bulundu. Bu konu için büyük çabalar gösterdi. Gerekirse bu konuyu meclise taşıyacağını iletti. Biz de sonuna kadar desteğimizi verdik ve bugün buradayız. Yani çalmadığımız kapı kalmadı.
A K P milletvekili Sivas'ta daha çok.
Evet.
Onlardan, onlarla niye basın toplantısı yapmadınız burada?
Şimdi biz gittik. Geçen en son geçen hafta il başkanıyla, Sivas AK Parti il başkanıyla ben bir araya geldim. Ve C H P'nin e, vereceği bu önergeye destek vermelerini istedim. Yani onlar şu cevabı aldım. Yani gerçekten burada kamuoyu sıkıntısını e, sıkıntısını çözecek, devletin alacaklarını çözecek ve buradaki çalışan insanların mağduriyetini çözecek bir e, önerge olursa buna muhakkak katkı vereceğiz diye ben bu şekilde sözünü aldım.
Ama burada A K P'li milletvekilleri toplantı yapamıyorsunuz. Gelmediler.
Böyle bir talep istemedik biz şimdiye kadar mecliste bir araya gelmemizi e, iş talep etmedik ama Sivas'ta geldikleri zaman yani toplantılarımız oldu. Burada e, bakanlıkta toplantımız oldu daha önceki günlerde. E, bundan dört ay önce de Çankaya Köşkü'nde Sivas Demir Çelik'le ilgili e, müsteşarlarımızla, özel kalem müdürleriyle bir toplantımız oldu. Ama mecliste toplantımız olmadı.
A K P milletvekilleri ilgileniyor mu sizinle?
Yani ilgileniyor derken şu anda yani sorunlarımızı sorunlarımızı e, biz dile getiriyoruz. Çözüm için bir şeyler, yani ben şöylece anlatayım. Sayın Davutoğlu'nun, Başbakanımızın talimatıyla demir çelik sorunu nedir? Neden bu hale geldi? Bu insanların maaşları neden ödenmiyor? Ne için insanlar bu kadar zor durumda ve eylem yapıyor diye. Biz kış günü eylemlerimizi yaptık karda kıyamette. Bunun için baş az önce de söyledim. Enerji Bakanı ve Diğer bizim Milli Savunma Bakanımızın talimatlarıyla, onlara görevlendiriyor, onların talimatlarıyla müsteşarlar ve müsteşar yardımcıları bir çalışma hazırladı. Çalışma taslağı hazırladı. Sivas Demir Çelik özelleştirilmesi, özelleştirilme süreci ve şu andaki içinde bulunduğu sorunlar diye bir rapor hazırlandı. Başbakan'a sunuldu ve neticede şu yine engel olarak hep önümüze sürüldü. Mahkeme. Yani Türkiye hukuk devletidir. Ee, yargı yürütme yasama sistemiyle hükümetin atacağı bir adım yargıya müdahil, müdahale etmiş pozisyonuna girecek diye bir çekincesi oldu. Ha biz bunun, Ali Bey de az önce izah etti. Yani yargıya hiçbir şekilde müdahil olunmayacağını, sadece bu komisyonda sorunların dile getirip devletimizin alacakları, bu buradaki çalışan insanların bütün sorunlarının çözümü için el alınması gerekiyordu. Ama gecikiyor. Burada tekrar ifade ediyorum. Hükümet Partisi buranın çözümü için çaba gösterdi ama yargı engelini bize ifade ettiler. Bura bir yargı sürecinde, yargı neticelendikten sonra buranın bir çözüme kavuşacağını bize beyanda bulundular. Evet.
Evet, başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Başka evet.
Bunu reddedilirse önerge ne diyeceksiniz?
Ona göre bir tepkimizi koyacağız ortaya. Şu anda bize üstü kapalı veya da açıkman, yani biz bunu desteklemiyoruz veyahut da canı gönülden destekleyeceğiz diye bir ifadede bulunmadılar. Ama neticeyi biz en kötüsünü sordunuz. Siz desteklemezlerse yani biz de kendimize ona göre bir program belirleyeceğiz.
Düşünmediniz mi daha önce ne yapacağınızı?
Şu an yani biz bir düşündük iş yeri baş temsilcimizle. Ama onun şu an erken olduğunu, bunu şu anda açıklayamayacağımızı ifade ediyorum. Yani boş durmayacağız yani böyle bir şey. Ya biz bunu umut etmiyoruz. Destek vermemelerini umut etmiyoruz. İnşallah desteklerini verirler. Bu sorun sadece burada çalışan arkadaş, bunlar temsilen geldi buradaki arkadaşlarımız. elli kişi, orada altı yüz elli kişi yiyor. Ekmek yiyor.
Yani onları temsilen geldi. Bu artık altı yüz elli kişinin sorununu da aştı. Sivas'ın sorunu oldu. Bu fabrika binlerce kişiye yani ekmek yediriyor. Bağlantılarıyla, hurdasıyla, madeniyle, esnafıyla, e, ne bayilikleriyle on binlerce insan buradan ekmek yiyor. Sadece bu sendikanın ve buradaki çalışan arkadaşlarımızın sorunu değil, artık Sivas'ın sorunu oldu. Sivas'a da ciddi bir şekilde nüfusta, istihdamda, her şeyde katkısı olan bir fabrika. Yani bizden çok Sayın Vekilimiz olsun, diğer Sivas milletvekilleri olsun, artık bu vekillerimizin sorunu oldu. Çünkü yarın bu fabrika tamamen kapandığı zaman Sivas'ta istihdam kaybı ve göçe sebep olacak. Biz artık bu sorunun çözümü için Sayın Ali Bey ve diğer Sivaslı dört tane AK Partili milletvekilimiz de bu sorunun çözümü için işbirliği, el birliği yapıp bir an evvel bu demir çelik sorununu ortadan kaldırmak. Bizim derdimiz, gayemiz o. o. Taraf, yani biz burada taraf gözetmiyoruz. Yani AK Parti hak iş, AK Parti'ye yakın, Cumhuriyet Partisi uzak. Yok biz bak bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin grubuna geldik. Biz bağımsızlık, bizim siyasi siyaset yapma gibi bir lüksümüz yok. Biz emekçiyiz. Bizim derdimiz sade ekmek, ekmeğimizdir. Ekmeğin siyaseti olmaz. Kim bizim sorunumuzu çözer, bize destek verirse sonuna kadar yanındayız. Başımızın üzerinde. Evet.
Sorunumuzu çözmezse de bundan sonra da hiçbir milletvekili Sivas sınırları içerisine giremeyecektir. Biz bu kararı aldık.
<laughs> Yani o kadar. Şimdi o soruya ben bir cümleyle de şey, takviyede bulunayım. iki bin dört yılında e, Sayın Evcil, e, ben buradan tarihe de bakayım. on dört Ekim iki bin dört tarihinde bu Sivas Demirçelik Evcil grubuna geçiyor. Geçtikten sonra da çok sıkıntılı bir çalışma süreci izlenmiştir. Yani çok sağlıklı çalışamamıştır. O günden beri iki bin dörtten bugüne kadarki süreçte İktidar Partisi'nin ma-, maalesef işçi kardeşlerimiz sadece oyaladığını görüyoruz. iki bin dörtten bugüne kadar bu süreci İktidar Partisi isterse çözer miydi? Çözerdi. Çözmedikleri çok net ve açık. Oyaladıkları ve davaya sahip çıkmadıkları da çok net ve açık. Gerçi zaten A K P iktidar döneminde on dört yıl boyunca Sivas zaten gözden çıkarılmış durumda, onu da söyleyeyim. Kaderine terk edilen bir Sivas var. A K P iktidarı döneminde köyleri boşalan bir Sivas var. Köylerde yol demeye bin şahit ister, yollarımız yok köylerimizde. Ben seçim döneminde Renault Megane arabam var. Bir köyden dönüyorum. Seçim sürecinde arabam yolda kaldı. Aks kesti, çekiciyle geldim. Sivas'ın köy yollarını örneklemek için bir örnek yeter mi? Bu Hafik'in bir köyünde yaşadım. Şarkışla'nın köyünde, bir köyünde yine yolda kaldım. Yani yol demeye bin şahit ister. Hani A K P iktidarı övünüyor ya, biz yol yaptık, yol yaptık ama onların hangi yolları yaptığını millet zaten biliyor. O yolların nereye gittiğini de biliyor, işte gördük.
O nedenle Sivas'ın gerçekten de A K P iktidarı döneminde sahipsiz olduğunu görüyoruz. Kaderine terk edilmiş olduğunu görüyoruz. Sadece Sivas Demir Çelik sorunda değil, hiçbir sorunda Sivas'ın yanında yer almadığını görüyoruz. Bir sürü Cumhuriyet döneminin kazanımları haraç mezat satıldı. Peşkeş çekildi. Bölge müdürlükleri kapatıldı. Kapatılmayan bölge müdürlükleri küçültüldü. Böyle bir Sivas'ı Cumhuriyet Halk Partisi döneminde inşallah tersine çevireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten iktidar olduğu ya da iktidar ortağı olduğu her dönemde Sivas kalkınmıştır. Rakamlar var burada. Zamanınızı almak istemiyorum. İsteyene de verebiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi döneminde Sivas'a neler yapıldı, A K P döneminde nelerin satıldığını, nelerin yok sayıldığını rakamlarla verebilirim isteyene. Çok çok teşekkür ederim. Eğer başka soru varsa onları da alalım. Meclise geçeceğiz. Araştırma önergesi görüşecek şimdi. Ben hepinize teşekkür ederim efendim ilginiz için.